Ben senin gözlerinde buldum aşkı. Ama hiç söyleyemedim seni sevdiğimi sana. İçimde kaldı bir ukde. O kadar çok yakındık ki her şeyimizle birbirimize. İkimiz de Edirne merkezde oturuyorduk. Sen kale içindeydin, ben Saraçhane'de. Mesafe yoktu aramızda. Ama gelemedim senin yanına. İçimde bir korku vardı. Ya sevmezse diye. Hala o korku var içimde. Gelemiyorum sevdiğim. Seni o kadar çok sevmeme rağmen seni görmeye gelemiyorum. Hani erkekler ağlamaz derler ya. Ağlarlar be sevdiğim. Sevdiklerine kavuşamadıklarında öyle bir ağlarlar ki dağlar taşlar dayanamaz gözlerindeki yaşlara. Hasretim sana sevdiğim. Yüreğim yanıyor ateş gibi. Fayda etmiyor hiçbir şey. Daha fazla alevleniyor.